Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube sayfama hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuba. Bugünkü konumuz hazır sınav yaklaşıyorken motivasyonumuzu arttıralım dedim. Neden pes etmemelisin? Biliyorsunuz ki son düzlüğe geldik. Artık son döneme, hani son kez yolu döndüğün zaman istediğin hedefine ulaşacaksın. Evet, bazen çok fazla yorucu olabiliyor. Bazen o kadar çok test çözüyoruz ki kitap bitirmeye çalışıyoruz, soru bankaları bitirmeye çalışıyoruz vesaire. Artık kitap yüzü görmek istemiyoruz. Midemiz bulanıyor. Demek istediğim yorulduk. Yorulmamız pes etmemiz anlamına gelmiyor kesinlikle. Bazen yapamayacağınızı düşünüyorsunuz. Herkes yapamayacağını düşünüyor olabilir. Şu an yaptığınız denemelerde istediğiniz sonuçlara ulaşamıyor olabilirsiniz. İstediğiniz hedefe ulaşamıyor olabilirsiniz. Belki yaptığınız netlerle hemşirelik bile tutmuyor olabilir. Asla pes etmeyin. Çünkü eğer o sınav size zor gelecekse herkese zor gelecektir. Bu sınav bana zor geldi. Ben hiçbir yer kazanamıyorum. O yüzden bu soruları yapmayacağım, bırakacağım. Bu tarz şeyleri artık unutmanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bu sınav size zor geliyorsa herkese zor gelecektir. Önemli olan puan değil, önemli olan yaptığınız sıralama. Neden pes etmemelisiniz? Öncelikle arkadaşlar, sadece bir yıl dişinizi sıkarsanız, dayanırsanız, son düzlüğe gelmiş arkadaşlarım için şunu söyleyeceğim. Son birkaç gün kaldı. Bu birkaç günü de atlattıktan sonra hayatınızın sonuna kadar refah içinde yaşayacağınız bir okulu okuyacaksınız. Hayalinizdeki okulu okuyacaksınız. Ayrıca sınav sadece bilgi sınavı değil, istikrar sınavı. Yani süreklilik isteyecek. Atıyorum sen bir soruyu yapıyorsun. Diyorsun ki of bu soru bana zor geldi, ben bu soruyu geçmek istiyorum diyorsun. Geçiyorsun, ikinci soruya geliyorsun. İkinci soru da zor geliyor. Sende nerede süreklilik? Yapamıyorsun, okey atla. İkinci soruyu da yapamıyorsun, atla. Bu değil. Uğraşacaksın, çaba göstereceksin. Birinci soruyu yapamıyor olabilirsin. İkiyi yapamıyor, üçü yapamıyor. on tane soruyu da yapamıyorsan e sen ne kazanacaksın? Sana nasıl bir puan gelmesini bekliyorsun bu şekilde? Sana hiçbir puan gelmez. O yüzden yapacağını uğraşacaksın. İlk soruda yapamıyorsan bir şey demem. Stresidir vesaire. iki üçü de yapamıyorsan orada bir problem vardır demektir. Birazcık uğraşacaksın. Dediğim gibi bu sınavda sadece bilgi sınavı değil, özellikle T Y T. T Y T'de sokaktan geçen birini al, koy, yine o sınavı yapacaktır. Neden? Çünkü yorum. Küçük adımlar atarak büyük hedeflerinize ulaşacaksınız arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Sen adım adım gideceksin. Atıyorum matematik sorusunda aşama aşama yapıyorsun. Öyle değil mi soruyu? Diyor ki işte Ali'nin yaşı Ayşe'nin yaşının bilmem kaç katı, onun bunun yaşının bilmem üç katı. Böyle bir soru geliyor. Sen soruyu sondan okumazsın, öyle değil mi? Baştan okursun. Baştan ilk cümlesini oku. İlk cümlesinin anladığını yaz. Ya da aklına yaz. Ya da bir kenara bir köşeye kelime anahtarlarını yaz. Bu matematik problemi olabilir, Türkçe paragraf olabilir. Küçük küçük notlar alacaksın. Deneme yaparken de olabilir, soru çözerken de olabilir. Herkes düşüş yaşar arkadaşlar. Özellikle şu zamanlarda inanın bana herkes bir düşüşte.
Neden? Herkes bunalıma girdi. Yapamayacağını düşünüyorlar. Artık insanlar kitap yüzü, soru bankası görmek istemiyor. Deneme çözmek istemiyor. Ama sen son düzlüktesin. Herkes düşerken sen ayağa kalkacaksın ve o denemeni çözeceksin. O soru bankasını bitireceksin. O konu tekrarını yapacaksın. Yorul ama asla bırakma. Yorul ama asla vazgeçme. Dipnotumuz olsun arkadaşlar. Videoyu da burada sonlandırayım. Umarım güzel bir motivasyon videosu olmuştur. Normalde motivasyon videosu çekmek aklımda yoktu. Ama bakıyorum ki modunuz çok düştü. Yorumlar çok kötü. İnşallah sınavı kazanırsınız. Yani sınavı kazanmanızı o kadar çok istiyorum ki istediğiniz yerlere gitmenizi çok istiyorum. Yine bu süreçte size yardımcı olduğumu düşünüyorum. Umarım güzel yerlere gelirsiniz arkadaşlar. Bu videonun altında da güzel yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.